Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçmek istiyorum. CoinMarketCap'te piyasa değerimize baktığımızda 261 milyar dolara çıktığımızı görüyoruz bütün kripto paralar için. Dün 256 milyar dolar civarındaydı. Bu paranın 176 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu ve Bitcoin dominansının %67.6'lar seviyesine çıktığını görüyoruz. Dün %67.3 seviyesindeydi. 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 2.8 milyara çıktığımızı görüyoruz. Dün 1.8 milyar dolar mertebesindeydi. Dolayısıyla borsalarda 1 milyar dolarlık bir likidite artışı olduğunu görüyoruz. Bu da dünden bugüne yaşanan, bu 24 saatlik dilimde yaşanan yukarı veya aşağı fark etmez dramatik hareketler olmasından kaynaklı bir şey. Son derece normaldir. Bitcoin vadeliler piyasalarına baktığımızda şu anda 5 tane metriğe konu borsada shortların yüksek olduğunu görüyoruz. Yani şu anda vadeli piyasalarda pozisyon alan traderlar fiyatın düşme ihtimalinin yükselme ihtimalinden yüksek olduğunu düşünüyorlar. Ekstrem farklar yok. Dolayısıyla böyle bir likidite yaratacak iğneler atılacağını düşünmem bu rakamlara bakınca, ama şu anda insanların yönün aşağı olduğuna inandığını gösteriyor bize. Dün bahsettiğim gap, CME Gap'e gelirsek arkadaşlar, dün ben genelde bunlara günlüklerde, yani günlük rakamlar üzerinden ağırlık verdiğimi söylemiştim. Günlüğe göre dün 9820 seviyesine denk geliyordu gap. Ancak 4 saatliklerin de zaman zaman daha iyi çalışabildiğini söylemiştim. O da 9960'a denk geliyor. 4 saatlik günlüğe göre dünkü şeyde gap doldurulmasında daha iyi çalıştı. Gördüğünüz gibi tam olarak 9960'ın üstüne iğne atmamıza rağmen tam net olarak oradan fiyat döndü. Buradan bir net bir satış baskısı görebileceğimizi söylemiştik. Nitekim öyle oldu. Hemen hemen ne kadarlık bir satış yedik zirveden, yani gap'in başlangıcından alırsak neredeyse %7'lik bir satış yedik. Dolayısıyla dün o beklediğimiz satış da geldi. Ama bu satış Coinbase'te trend hattımızı bozacak bir satış olarak gelmedi. Dün trend hattımızın üstünde günlük mum kapattık. Bu son derece pozitif bir şey fiyatın yönü açısından, ama burada da benzer bir mum yaşanmıştı. Ondan sonraki satışlarla bir fake out olduğu ortaya çıkmıştı. Burada da onun yaşanıp yaşanmayacağı malum, izleyeceğiz, göreceğiz ama şu anda tam olarak trend hattından şöyle 4 saatlikte bakarsak daha net görürüz.
Bu satışlara rağmen tam trend hattından bir retest dediğimiz tekrar deneme yaptığımızı görüyoruz. Bir trend hattı kırıldıktan sonra dirençken kırıldığında desteğe dönüşür. Fiyat tekrardan onu destek olarak denediğinde yukarı doğru sekiyorsa bu iyiye işarettir, iyiye yorulur diye bunu da belirtmiş olayım. Şu anda dolayısıyla pozitif görünüyor. Tabii ki bu günlük mumun nerede kapanacağı belirleyici olacaktır. Belki trend hattının altında kaparız, belki yukarıda kaparız ama temennilerimizi arttırma anlamında nerede kapanmamız uygun olur? 10.000 psikolojik direnciyle 10.070 olan şu mumun en üst tepe noktasının üstünde günlük mum kapatırsak bu son derece pozitif bir gelişme olur diye belirteyim. Fibonacci seviyelerimize baktığımızda dün tam olarak Fibonacci alanımızı denemedik. Onun altından 9950 seviyesinden bir sekme gördük ama onun sebebi büyük oranda CME Gap'ti bahsettiğim gibi. Dolayısıyla şu andaki ama fiyat hareketlerine baktığımızda 4 saatlikte bu satışın hemen alımla karşılaştığını ve yönümüzün şu anda kısa vadede biraz daha yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Bakalım izleyeceğiz. Yukarıdaki seviyelerimizi deneyip denemeyeceğimizi bugün yarın göreceğiz diye düşünüyorum. Kısa vadeli tabloma baktığımda arkadaşlar dün bu 9600 kırılana kadar çekmiştim. Şu seviyelerdeydi ben videomu çekerken. Henüz bir hacim göremediğimizi ama kırılması durumunda bir hacim görebileceğimizi söylemiştim. Nitekim öyle oldu. Şurayı kırdıktan sonra hacim mumunun ciddi yükseldiğini görüyoruz önceki ortalamalara göre. Burada izlediğim seviye biraz önce belirttiğim gibi 10.000 direnç alanı ile 10.070 seviyesine gelen, evet 10.070 seviyesine gelen bir önceki tepe alanı, henüz bunların üstüne çıkamadık. Bunun birazcık altından CME Gap'ten kaynaklı bir satış yedik. Ondan sonra şu 9400-9600 ağırlık verdiğimi söylüyordum. Buradayken direnç olarak ağırlık verdiğimi söylüyordum. Şu anda direnç kırıldığı için burası desteğe dönüştü. Nitekim tam olarak o aralıktan 9600-9400 aralığından bir sekme gördük. Şu anda İzlemeye devam edeceğiz. Kısa vadede şu anda kırılan dirençler temel prensip olarak desteğe dönüştüğü için şu anda destek olarak izleyeceğiz bu alanı. Ağırlık verdiğim alan 9600-9400 ama genel olarak izlediğim alan 9600-9100 diye tekrardan üstünden geçmiş olayım arkadaşlar. Şimdi güzel bir gelişme var Mayıs'ın ilk haftasından bu zamana olan süreçte, onu göstereceğim. Çok majör bir değişiklik değil ama bu tablo bir korelasyon tablosu. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştim.
S&P ile, yani Standard & Poor's 500 endüstri endeksi ile Bitcoin'in korelasyonunu gösteriyor. Korelasyon ikiye ayrılıyor. Bir pozitif korelasyon, bir negatif korelasyon. Bu tabloya göre sıfırın üstünde olmamız durumunda pozitif korelasyonu olduğunu düşünüyoruz. Pozitif korelasyon ne demek? Bitcoin bir yönde giderken S&P'nin de aynı yönde gitmesi demek ya da tam tersi S&P bir yönde giderken Bitcoin'in de aynı yönde gitmesi demek. Yukarı veya aşağı fark etmez, aynı yönde gitmeleri buradaki kriter. Sıfırın altı ise negatif korelasyon anlamına geliyor. Negatif korelasyondayken de biri yukarı giderken diğeri aşağı veya tam tersi biri aşağı giderken diğeri yukarı oluyor bu durumda. Şu anda korelasyonlarımızın önceki verilere göre pozitif korelasyonumuzun zirvelerde olduğunu görüyoruz. Yani ondan önce en zirve seviyeler hemen hemen 0.13'lerken, artı 0.13 iken şu anda bulunduğumuz seviye 0.29 seviyesi ama 0.4 seviyelerine kadar çıkmıştık burada. Özür dilerim, 0.3 seviyelerine kadar çıkmıştık. Son bir aya bakarsak, yani genel tabloda baktığımızda, uzun vadeli tablolara baktığımızda şu anda korelasyon net bir şekilde bozulduğunu iddia edemeyiz. O yüzden ikisini de gösteriyorum ama aylık bazda baktığımızda Mayıs'ın birinci haftasından bu yana bu korelasyonun, pozitif korelasyonun biraz aşağı seviyelere indiğini görüyoruz. Halen daha çok yüksek seviyedeler ama bu tabloya göre şu peak seviyesinden aşağıya doğru gittiğimizi görüyoruz. Nitekim 2 gün önceki fiyat hareketlerinde de bunu gördük. Bitcoin yukarı yönlü hareket ederken S&P aşağı yönlü hareket ediyordu. Bence tatmin edici seviyelerde değiliz. Bunu neden önemsiyoruz? Bana göre Bitcoin'in özelinde halving'den de Bitcoin teknik tablolarından da bu daha önemli şu anda. Çünkü dünya ekonomisinde çok kaotik bir süreçten geçiyoruz. Bu kaotik süreç muhtemelen yeni satış dalgalarını piyasada getirecek. Öyle yorumluyoruz. Dolayısıyla Bitcoin'i de bu satış dalgalarında peşine takması durumunda Bitcoin'de Bitcoin özelindeki temel faktörler, teknik faktörler tam tersini söylese de aşağı yönlü bir hareket görmemizin çok mümkün olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben çok önemsiyorum. Dolayısıyla bu Mayıs başından beri gerçekleşen pozitif korelasyondaki azalma benim için sevindirici. Bir tane haberimiz var arkadaşlar. Ben videolarımı çektiğim 40 günden fazla oldu. İlk videolarımda bahsettiğim bir haberdi. CoinMarket web sitesi, şu CoinMarket web sitesi bizim de piyasa değerini, Bitcoin dominansına, piyasa değerine ve Bitcoin dominansına baktığımız web sitesi. Onu Binance borsasının satın alması haberiydi. O zaman bahsettiğim haber. O dönemdeki o haberde de şunu söylemiştim. Bu Bu CoinMarketCap web sitesinin verilerinde subjektifliğe yol açar. Yani Binance'ın menfaati doğrultusunda bazı revizyonlar getirebilir ki bu bizim için negatif bir şeydir demiştim. Yani herhangi bir firmanın bu tip tarafsız olması gereken metrik veren, yani veri veren web sitelerini satın alması objektifliği gölgede bırakır. Bu da son derece normaldir. Nitekim öyle oldu. Haberimizde de bundan bahsediyor. Şu anda Binance'in bir göstergede yapılan değişiklikle birinci sıraya geldiğini söylüyor. Daha önceden üstünde durulmayan, hatta geçtiğimiz aylarda CoinMarketCap CEO'sunun gereksiz gördüğünü düşündüğü web trafik göstergesinin, yani web aktifliği göstergesini. Bu web aktifliği ne demek? İşte Binance web sitesini ilk ziyaret eden ziyaretçiler, işte büyük arama motorlarında Binance'ı arayan ziyaretçiler, işte Binance'teki giriş çıkış sayıları, yani Binance sitesinin aktifliği, bu tip verilere bakarak çıkartılan bir şey bu web trafik metrik. Bu CoinMarketCap'te çok belirleyici değildi. Daha çok belirleyici olan liquidity metrikti. Ancak bu web trafike ağırlık vererek Binance'i bir numaraya çıkarttılar CoinMarket web sitesinde. Şöyle göstereyim. Şurada Exchange bölümüne baktığımızda, birazcık bekletiyorum arkadaşlar. İnternetim nedense yavaşladı. Evet. Gördüğünüz gibi Binance bir numara web trafik faktörden dolayı. Web trafik faktör bundan önce ağırlık verilen bir faktör değildi. Ama muhtemelen <laughs> Binance satın aldıktan sonra 6 hafta kadar önce şöyle bir projeyle geldiler. Ne yapalım, ne edelim, bir metrikte kendimizi yukarıda gösterelim, o metriğe de ağırlık verip kendimizi birinci borsa olarak gösterelim dediler muhtemelen. O projeler doğrultusunda da bu veri ortaya çıktı. Son derece normal ama piyasaya güvenilirlik açısından, CoinMarketCap'in verilerine güvenilirlik açısından negatif bir gelişme bu. Böyle baktığımızda Binance bir numara ama asıl bundan önce ağırlık verilen metrik olan ortalama likidite, yani bu borsalardaki likidite farklılıkları, yani ne kadar çok para sirküle oluyor deyim yerindeyse ona bakılıyordu ki bence borsalar açısından bir borsanın birinci olması en çok likiditeye sahip olmasıyla mümkün olur. Bence bu daha doğru bir metrik. Ama oraya baktığımızda Binance'in şu anda 5. sırada olduğunu görüyoruz. Şu bana göre manipüle edilmiş bir gösterge bu Buy Box ama Coinbase Pro, Bitfinex ve Huobi Global'ın altında olduğunu görüyoruz.
Dediğim gibi beklenen olmuş. Bunu da o dönem beni izleyen arkadaşlar bu haberi hatırlayacaklardır. Aynen beklediğimiz gibi gelişmeler olmuş. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.